Dediğim gibi evet kardeşim, yani artık her gün düzenli yayınlara başlıyoruz. Bitti artık o eğlence zamanları. Bitti kardeşim. Bitti. Bundan sonra yok. Bundan sonra yok kardeşim. Ablacığım merhabalar.
Merhaba Can. Nasılsın, iyi misin annem?
İyiyiz, iyiyiz de. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim annem. Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Ben iyiyim de ben senin samimiyetine inanmıyorum bu arada.
Olabilir.
Sana saygım duyuyoruz ama bunu sen ticari olaya çevirmeye çalışıyorsun.
Evet.
Anneciğim anneciğim diyerek yayınlarını biraz takip ettim.
Benim adım o yani. Benim tarzım bu çocukluğumdan beri.
Evet. La bizim tarzımız benim anneannem böyle değil. Benim tarzım bu değil.
Seninki bu değil. Sen beni şimdi bozmaya mı geldin?
Yok, bozmaya değil. Anneciğim anneciğim diyerek ticari olaylara dönüştürme bu işi.
Allah seni, eğer ki ben hasta değilsem, bak benim niyetim başka.
Hasta olabilirsin. Ben buna bir şey demedim ki.
Hayır, sen niyeti farklı gelmişsin buraya.
Ne niyeti farklı olacak?
Anneciğim benim yapım.
Ben sana hakaret etmiyorum. Ben sadece eleştiriyorum.
Benim bak, binadaki komşularım da bilir, herkes bilir.
Yayın tarzını beğenmediğimi söylüyorum.
Benim konuşma tarzım. Bak benim burada 159 kişi var. Düzce izliyor.
Tamam.
Bütün buradan izliyor. Benim konuşma tarzım tamamıyla bu. Anladın mı? Ama senin konuşma tarzında
Sana saygı neden duyuyoruz biliyor musun? Yaşlı olduğun için.
yani anneciğim demem kötü bir şey mi?
Başka bir sebebi yok. Yok, iyi kötü bir şey değil ama bunu ticari olaya dönüştürme. Herkes anneciğim anneciğim.
Sen de çok şeyleri ticarete döndürmüşsün.
Neyi döndürüyor?
Gencecik çocuksun.
Neyi döndürmüş?
Habire göndere göndere millete ticarete döndürmüşsün.
Neyi gönderiyorum ya?
Hadi, hadi, hadi. Bak çok ayıp. Sen buraya hazırlıklı gelmişsin.
<laughs> Neyi gönderiyorum abla ben?
Evet. Ben izledim senin şeylerini. Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. Koskoca 60 küsür yaşındaki kadına anneciğim dedim diye.
Tamam. Madem bu yaptıklarım dur dur. Madem bu yaptıklarım çok şey, yanlış hareketler.
Evet,
Bu göndermeler var ya, yanlış ya.
evet. Sen de gördüm sürekli.
Neden bana rol yaptın anneciğim anneciğim dedin?
Anneciğim ben herkese diyorum, sana demiyorum çocuklar.
Tamam, madem sevmiyorsun böyle hareketleri neden benimle PK yapmaya devam ediyorsun?
Bu sayfamda ben seni seviyorum. Ben senin o hareketini kabul ettim.
Neyse ablacığım ya, yine kitleye oynamaya başladım, var mı bir isteğin?
Kur'an'a yemin ederim hiçbir şey istemiyorum senden.
Tamam.
Bak Kur'an'a yemin ederim benim tarzım bu. Allah senin kalbine göre versin. Benim de kalbime göre versin.
Dediğim gibi ben çünkü birkaç arkadaş daha yakalamış.
Tamam mı? Sen burada
Devamlı yapıyorsun sen bunu abla. Haberin olsun yani.
yo yakalamış değil. Yakalayanları biliyorum. Onlar da bana biraz stresli de onun için. Tamam. O kişiler bana...
Tamam, var mı bir isteğin?
Hadi güle güle.
Hadi bay bay.
Hadi güle.
<clears throat> Anneciğim anneciğim diyerek bizim saygımızı ticariye dönüştürmeye hakkın yok kardeşim. Biraz oynuyorsun yani, ben artık yani içimde tutamayacağım bazı şeyleri abi. İnsan sarrafı olduk. Burada çok yaşlı insanlarla da PK attık. Hepsi böyle değil kardeşim. Neyin ne olduğunu biliyoruz. Neyin ne olduğunu biliyoruz kardeşim. Burada kimseye biz oynamadık. Ben de ilk gördüğüm zaman o kadını, aa yazık kadına. Hediye atalım. Hatta attım ilk gün gittim. İlk gün gittim ben. Bilenler bilir. Ama uzatmadık yani, anladın mı? Tamam, bir daha geldiğimizde mesela
Selamünaleyküm Can abi, beni aradılar. Can abi demiş ki yayına çağırıyor.
kim aradı birader?
Vallahi sır 500'den başlıyor abi. Nasılsın, iyi misin? Sağlığın, durumun, halin, keyfin?
İyi birader ya. İyi iyi koştu. Senden ne var ne yok?
Vallahi bende de iyi abi. Ben de balon patlatıyoruz. Çamur koyuyoruz. Pat.
Ne balonu birader?
Normal balon abi.
Görebilir miyim?
Hepsi patladı abi.
Ne yapıyorsun? Üstüne mi oturuyorsun?
Yo, üstüne oturmuyorum. Balonu böyle kafamda tutuyorum. Pat. Çamur yüzünden geliyor.
Birader ciddi bir şey soracağım. Balon musun sen?
Evet. Nasıl derim? Yokluk.
Nasıl sikiyorsun yani? Şey şiş yani patlatıyor mu yarın? Ne yapıyorsun?
Evet. Deliyorum.
Kanka gerçek bir sapıksın ya. Gerçekten ciddiyim ya.
Nasıl derim abi ya? Nasıl?
Eskort da yok herhalde orada.
Abi var da hastalık ya. Korkuyoruz ya.
Horoz dayı, eskort niyesin? Horoz sen adamsın.
Yok abi.
Neyse birader, var mı?
Abi biraz kızlarla da sohbet edelim ya. Seni iyi özledik ya.
Ya ne sohbeti birader? Alan getirdiğim kız kaçıyor ama koyayım. Ne sohbeti? Kim halim ya?
İki, üç, bir el atak abi ya. Seni iyi özledik.
Ne halim? Sen al bakayım, var mı kız?
Bir dakika. Kızlar köyem olur musunuz? Bir dakika.
Var mı Türk kadın? Sende görünüyor mu?
Evet abi. Sümeyye A. Arzu merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müziği kısar mısınız?
Kıstım, kıstım, kıstım. Dört.
Arzu.
Selamun aleyküm.
Hani.
Canbequit, hoş geldin. Nasılsınız?
İyidir senden.
Vallahi ben de bugün iyi değilim ama iyi olmaya çalışıyorum elhamdülillah, çok şükür.
Niye iyi değilsin ya?
Mıymıtı mıymıtı o bir hesabım ban yedi. Geldim, burada da kimse yok.
Ee,
Kim?
öyle diyor yani.
Sersefil.
Tamam da bunu sormadık gibi sana yani. Niye söylüyorsun ki?
Niye canın sıkkın dediniz ya, ona cevap verdim. Seni çok
Ya nezaketen sordum. Anlatmana bu kadar gerek yoktu ya.
<laughs> anladım, okey, anladım.
Kanka bu kim ya? Bunun şeyi banı var ya.
Senden geldi ama sanki.
Niye aldın bunu sen? İbrahim.
Abi demek kız al dedim ya o.
Kız al dedim kardeşim.
Tamam abi bir dakika kızlar var mı? Kızlar.
Ucube alma, kız al.
Arkadaşlar kurban olayım, derdiniz varsa hani bu tarafa gidip yazabilirsiniz.
Dur ben alıyorum dur.
Cana gidip yazabilirsiniz ya.
Bu ne lan? Ayka eyvallah kardeşim. Ne bu bozkurt gönderdin? Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Allah.
Adanalı vallahi perperişan. <laughs> Toprak.
Ay, Devlet Bahçeli geldi galiba. Onun fake hesabı bu. Bana bir bozkurt hediyesi attı. Hocam ne haber? Nasıl gidiyor? Bahçeli Bey.
Devlet Bahçeli.
Gerçekten o gelmiş fake hesap. Selamlar, selamlar.
Behzat, terbiyesizleşme istersen ha.
Ayka selamlar.
Derdin varsa yan tarafa geç, oraya söyle. Ben senin burada kişisel fantezilerini görmeyeceğim.
Ya Arzu benim chatimle saygılı konuş. Benim asabımı bozma kardeşim. Tamam mı? Chatimle saygılı konuş.
Ki
Oraya gelirler bir şeyler yazarlar. Hepsine saygı duyacaksın.
seninle ilgili yazıyorlar, sana söylüyorlar. Ben de derdin varsa oraya git söyle diyorum.
Hepsine saygı duyacaksın. Tamam mı? Öyle şey yok.
Tabii tabii, ne demek.
Neyse ben birini aldım size. Ben kaçıyorum. Tamam.
Abi nereye gidiyorsun ya?
Tamam Can abi kendine iyi bak.
Ben hadi siz konuşun geliyorum ben.
Can dostum kendine iyi bak.
Ya dostum deme birader. Dost zannediyor millet bizi ya.
Tamam, tamam dost işte abi.
Fevzi ne yapıyorsun?
Abi. Abi iyiyim. Öncelikle İbrahim abi. Sen bu adama niye dostum diyorsun abi? Bu adamların kaç yaş büyük?
Demek yasak mı? Aynı yaştayız.
Kaç yaşındasın harbi? Bak Instagram DM'den dostum yazdın yazdın. Sana küfür ettim en son ban yedim.
20, 23 yaştayız. Hangi yaştayız can?
Fevzi o efekti yapma ya birader, komik değil yani.
Tamam baba.
Ne söylüyorsun ya bugün?
Sen ne dersin o? Abi kafamıza göre takıyoruz. DJ olarak takılıyoruz.
Tiryakinim var mı? Tiryakinim şarkısı.
Hemen açıyoruz abi. Bir dakika.
Söyleyebiliyor musun?
Abi sistem başka kurdum bugün ya.
Ne sistemi ya?
Bir dakika abi. Hemen yapıyorum.
Ne yapıyorsun İbo ya? Bu ne?
Ama zayıf halim abi ya.
Bu ne birader?
Nazar değdi.
Burada da aynısı. Zayıf değilsin ki sen.
Tir ya kim?
Birader katil mi yanındaki? Ne o öyle tipler? Ayka eyvallah kardeşim sağ ol.
Evet.
Lan bu Ayka kim amına lan hediye falan atıyor? Rudy mi bu? Ayka, how are you? Welcome. I am good. Good. Kim bu kanka ya?
Ya aç.
Yeni bir ucube katıldı dayı.
Arkadaşım abi.
Rudy mi? Amına koyayım ya. <clears throat> Hadi kanka ne açıyorsun ya? Fevzi siz bomba kuruyorsun kardeşim.
Her seferinde aynı şeyi yazıyorsunuz biliyor musunuz? Bana niye? Vallahi yetişemeyeceksin Amazon. Zor.
Layıksınız.
Canı mı?
Yanıyor.
Bir yar
Hamza. Fevzi. Fevzi.
sildim
Sensin.
tutuyor el.
Mal mı lan bunlar amına koyayım? Niye YouTube'dan şarkı açtı bu? Ya birader kafama artık var ya vuracağım ya. Bir tane yumruk atasım geliyor bazen ya. Vallahi atasım geliyor birader. O da arkadan fotoğraflar gösteriyor mal mal. Neyin peşindeler anlamadım ki amına koyayım. Ne yapıyor ya Ayfer Özer? Oo, dur bakayım gidelim. Kız bulamıyorum ya bu aralar. Kız kıtlığı var. Herkes engellemiş beni. Yeni hesap açacağım herhalde birader TikTok'tan. Herkes engellemiş. Kimseyi görmüyorum. İsmimi de değiştireceğim ya. Feminist Bequit yapacağım bu sefer. Belki kadınları şey hani kadınların yanındayım tarzı. O tarz bir şey yapacağım. Yoksa birader çok yani şey yapıyorlar, engelliyorlar ya. Harbiden çok engelliyorlar. Bugün açtık ya amına koyayım. Niye açtık biz? Merhabalar Belinda Hanım. Hey, ¿cómo estás? Hola.
Hola. Denis, dale tap, Denis.
¿Cómo estás? Bien.
Bien, ¿y tú?
Bien tú, bien tú.
¿De qué país eres?
Poquito Spanish, poquito.
Where are you from?
I am from United States of America.
Oh, este vive acá, dice.
Yeah.
Acá vienen a poner la bandera, mírenme.
Can you come to USA?
Yes.
Okay, open the... Open.
¿Qué dice este? Ya lo voy a dar. Dice, de esos hombres.
Open, open. Belinda.
Espérame, te vamos a mandarle la batalla a este. Lo vamos a silenciar porque.
Kanka bu karıyla bir PK atalım ya beyler.
Dice, de esos hombres ya no hay, la neta, todos valemos ver.
Beyler. Şaka maka gücümüzü gösterelim de belki karı verir hani zengin ayağı falan. Anladın mı? Yani büyük hediyeler istiyor.
Madre ahora. Y eso es lo que me decepciona más.
Belinda.
Es turco, dicen. Oh, sí.
Belinda.
Eso es lo que me decepciona. Sí, se nota que es como que es de otro país este, porque este no es de acá.
Ya siz size mi aldı bu karısı ya?
Miren, ve si a este le tiran plomo, usted, a este le tiran usted.
Harika eyvallah şöyle.
No, me dio vergüenza que vine yo acá.
Türk'ün amına koyarım lan. Türk'ün yarra.
A quedar en vergüenza vine yo acá, miren. No, hombre.
Yerler oğlum.
No, hombre, ¿qué es esto?
Beyler Türk bayrağı gönderin. Karşıya gidin. Karşıya gidin Türk bayrağı gönderin.
Y esta, ay, a ver qué es Judas. Le está tirando y tirando.
Amınıza koyarım lan. Amınıza koyarım.
No, hombre, sean serios. Ustedes miren, ve, miren cómo me tiran.
Sikerim sizi valla.
Miren, no, hombre.
Yarraklar ya.
Estamos acabados ustedes.
Oğlum karı da iyiymiş ama ha.
Se me están pasando todos los seguidores de la acá, pero ¿de qué me sirve?
Pembe pembe.
Miren, ve.
Ya pembe de birader Messi çok büyük ya. Boğulurum amına koyayım. Ben bu kadar büyük sevmiyorum. Twerk mu yapıyor profilinde? Şaka yapıyor. Sikilir dayı valla. Ama işte nerede yaşıyor kanka? Bu Kolombiya'da falan yaşıyor. Oo dur hele bir. Yunan mı lan bu?
Kanka bu kidir ya. Amerika'da birader. Amerika'da bu karı. Kanka karşıya gidin. İspanyolca Can senden hoşlanıyor. Can sana aşık tarzı şeyler yazın. Aşık olmuş kötü şu an. Hani etkilenmiş. Normalde Can böyle değil falan yazın İspanyolca.
Compartan ustedes para no quedar aquí en burla.
Görsün yani o da.
Qué feo.
Ben de kötü olmuş gibi yapayım da dur. Şu aşık olmuş gibi yapayım da şöyle dur. Belki verir ya. Verici olabilir.
Me hicieron un popular. Tan lindo, me hicieron un popular ustedes.
Yazın siz yazın.
Thank you, friends. Me hicieron popular y todo acá ustedes.
Yazıyor musunuz? İspanyolca yaz, İspanyolca.
Tómale captura, dice. No, no, hombre, ustedes, sí, miren, ve, yo puedo tener gente así.
Şöyle bakalım mı?
Solamente tengo que llamar a una persona y ellos me los ponen. Pero creo que estos sí son verdaderos. Miren cómo le tiran, ve. Y a mí nadie, ustedes. Dice que le gusta, dice, oiga.
Türkçe yaz ram. Ne Türkçesi ya?
El hombre se enamoró de ti. Dice, ¿cómo se enamoró de mí?
Bak bak anlıyor karı anlamaya başladı. Beyler çok yazın çok. Başlanıyor.
¿Cómo que se enamoró de mí ustedes? ¿Es de Turquía o de dónde es?
Ne yazıyorsunuz dayı? Annesini övüyor falan yazmıyorsunuz değil mi? Amınıza koyarım sizi.
Óigalo.
Öyle şeyler yazmayın beyler.
¿Y qué hace él allá ustedes? Porque tiene muchos seguidores también.
Sesini kapattı. Şaka yapıyorum ya.
Dice,
Ya siktir et bunu oğlum. Bu kızmaz ya. Manyak mısın? Beyler 2 dakika kaldı.
¿cómo? Quedó impresionado por ti. ¿Cómo?
Son bir güç gösterisi yapalım. Son bir güç. Çok seksi mi ya?
El amor de mi alma.
Bana söyle. Birader.
Chapín, por favor,
İş atıyor birader. İş atıyor.
conectado de parte de él, pero no gano nada. <laughs> Le gusta y quiere conocerte.
İş atıyor birader.
Dice, ¿cómo? Vayan a decirle a él allá, quiere conocerte.
Belinda.
Vayan a decirle a él allá que podemos.
İş atıyor. İş. Ya ne şişesi kardeşim? Latinlere şişe mi sokulur lan? Latine ben anca gül veririm kardeşim. Çiçek veririm. Yani. Neyse. Yeter ya bu kadar. Siktir git buradan. Oğlum bunlar kim lan? Yeni yeni insanlar gelmiyor. Ali Osman Erçin. Kim bu birader? Selamun aleyküm.
Oo, aleyküm selam, aleyküm selam.
Aleykümselam reis, hoş geldin.
Ali Osman sen niye böyle 250 kişi izliyor seni?
Ben balıklarla dövüşürüm denizde can ya, ben ne bileyim ya.
Trabzonsporlu musun sen?
Karıştım ortalığı da.
He? Trabzonsporlu musun?
Ya Trabzon'da olup da Trabzonsporlu olmayan olur mu?
Kardeşim Fenerbahçe 2010-2011 sezonunda nasıl şampiyon oldu ama?
Ya işte oldu.
Kupamızı aldın mı? Şeyden, Fenerium'dan. Maket kupa vardı.
İstemiyorum daha, kalsın orada.
Maket var maket. 250 TL.
Güzel değil, kurtarmaz ki.
Ha, al işte onu. Koyarsınız müzeye.
Ya ne yapayım onu ben daha ya? Kuba bizim müziğe zamanında gelmedikten sonra hani bir laf vardır ya.
O sayı nasıldı? O sayı nasıldı o sayı?
O sahi yedi dayağı gitti Can. Bırak abi işleri Can ya. Sen ben oradaydım.
Ama ha?
Ya ben oradaydım, dur abartma ya.
Ama
Ben oradaydım ya.
ha? O sayı nasıl sikti ha? Ama ama
La yok yok öyle bir şey yok ya.
ha? Ne yok öyle bir şey kardeşim, her yere baskı poster oldu lan fotoğraf.
Ula dur ula dur. Güvenlik görevlisi düştü tamam mı? O araya giren. O sayede bunlar üstüne düştü. Orada tokatlama mokatlama öyle bir şey yok.
Oranın güvenliğini kim sağlıyormuş biliyor musun?
Kim?
Ucube Muhammed Sürmeli diye birisi var. Tanıyor musun?
<laughs> Yakışıklı güvenlik mi yoksa?
Ha, Ucube var ya o da dayak yemiş. O da dayak yemiş orada. Kafasına job yemiş.
Bilmiyorum ya.
Evet, kadınların hediye attığını görüyorum. Atmazsanız sevinirim. O paraları Erkekler Vakfı'na bağışlayacağım. Haberiniz olsun.
Hadi birini daha alın da uşaklar.
Neyse kardeşim, var mı ya bir isteğin? Ben koyu Fenerliyim de çok konuşmayalım.
Tamam takip et arada PK alalım senin abi.
Edemem kardeşim, hadi bay bay.
İyi sen bilirsin.
Koyu Fenerli olduğum için kardeşim uza buradan. Konuşmam bile yani. Şu an Cem Bölükbaşı görse adam takipten çıkar beni ya. Cem abi öyle bir şey yok. Sadece bir hamsiye haddini bildirdim. Sakın yani. Cem Bölükbaşı abimize de buradan selamlar, sevgiler. Selamlarımı gönderiyorum. Hakan Yarı al. Hakan Yarı nasıl halim kardeşim? Nasıl halim kardeşim? Adam okuma yazma bilmiyor. Beni ekleyemez bile ama. Nasıl halim? Komutanım. Eyvallah asker. Hoş geldin. Kaç saattir yayındayız lan biz? Bir saat oldu mu birader? Oo, yarım saat olmuş kanka. Kanka bir gevezelik yapmayın. Saçım gerçekten güzel olmuş. Yani boş yapıyorsunuz da şu an. Harbi boş yapıyorsunuz birader. Oğlum ben de artık Türk bulamıyorum ya kanka. Kimse yok ya. PK atacak dostu yok ya. Hocanın durumu çok kötü abi. Etrafında dostu kalmamış. PK atacak kimsesi yok. Toprağa gömdüler hocayı ya. Toprağa gömdüler. Böyle bir şey olabilir mi abi? Vay be. Hocanın durumu çok kötü abi. Hocanın durumu gerçekten kötü. Evet, bir sedetit istiyorum artık. Yani zamanı geldi arkadaşlar. Güzel bir sedetit istiyorum. Ama götümü falan koymayın kardeşim. Yani böyle gelinlik falan giydiriyorsunuz bana. Yapmayın kardeşim.
Gidelim bakayım kim var kim yok. Bir görelim yani kimler var. Gülen adam hoş geldin birader. Bu Asabi nerede ya? Vuruldu diyorlar. Asabi'yi vurmuşlar, doğru mu kanka? Böyle bir şey var mı? Ciddi soruyorum bu arada. Şırnağa gidecekti en son. Ayka eyvallah kardeş. Oğlum bizim şeyler Tommy Gill falan nereye gitti lan? Gerçi doğru, yayın açmayız. Adam niye gelsin? Yayın açmıyoruz birader, haklısınız. Bu kadar öfkelenmekte harbiden haklısınız ama gerçekten hatamı telafi edeceğim. Tekrardan bir prime yaşatacağım size. Rahat olun yani kanka. Çok rahat olun. Büyük projeler var. Biz ucube değiliz hiçbir zaman. Bunun farkında olanlar zaten şu an bizi izliyor. Yeter can, ayıp lan. Ne oldu lan? Ne yaptık amına koyayım? Güvenlik bitti kanka. O davayı daha açmayın artık ya. Güvenlikle asla bir daha birlikte olmam yani. Ben sözümün arkasında bir kere dururum kardeşim. Beni burada her şeyle ithamla bulunabilirsiniz kardeşim ama beni lafını yedi can diyemezsin kardeşim. Anladın mı? Lafını yedi diyemezsin yani. Şu şapkayı takak ya. 160 dolar verdik ne koyayım. Harbi 160 dolar verdik. Bundan sonra şapkayla abi. Ay. Yani o yüzden lafımızı yemeyiz kardeşim biz. Bundan sonra bitti ya. Gitsin ama koyayım, ucubelik yapsın. Nazlı Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyidir. Nasıl gidiyor hayat?
İyi, normal.
Nerede yaşıyorsunuz ya?
Manisa'dan.
Oo, çok güzel bir şehir.
Teşekkür ederim. Siz?
Evli misiniz?
Dul. <laughs>
Yok. Çocuk var mı?
Yok.
Ha yok. Anladım. İyi güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Yayıncıyım.
Bakın ne yayıncısın?
Evliyim demedim, yayıncıyım dedim.
Tam da ne yayıncısın anlamadım yani. Ne içeriğin ne?
İçeri muhabbet, sohbet.
Ya niye sohbet edim ki seninle ben?
Nasıl anlayamadım.
Ya sohbet niye edim ki seninle ben yani?
E sen bana istek attın.
Yok ya, benim için demiyorum. Bir izleyici olarak.
Ya sohbet, oynama, muhabbet, gırgır makara ya o şekilde.
Anladım kardeşim. Var mı isteğin?
Yok, teşekkürler.
Hadi Allah'a emanet.
Sohbet, muhabbet. Sohbet. Cüzdanımı aldın mı diye soracaktım da.
Abi bakayım.
Versene. Tamam.
Buradadır abi.
Yo benimki ne ya birader?
Abi aynı şapkanın renginde. Bizde bir tek bu var.
Ne kardeşim?
Bir tek bu var. Senin şapkanın renginde o da.
Ya birader cüzdanı çalmışsın, versene, uzatma işte ya.
İhtiyacım var abi.
Tamam al içinden 200 dolar. Ver bana cüzdanımı. Kimliğim var içinde, bir sürü şeyim var. Bu ne ya?
Vallahi abi sen bu cüzdanı boş yapmışsın.
Niye arkamızı dönüyor? Bana koyayım hemen elinizi cebinize atın.
Sadece 200 lira bırakmışsın abi içinde Allah için.
Yeter sana o, yeter, bir dolar ye işte, yeter abi. Ver onu ver.
İçi bomboş abi.
Boş mu?
Boş cüzdan taşıyorsun abi.
Harbi benim cüzdanıma koyayım. <laughs> Dayı nasıl ya? İçinde para olacaktı dayı onun.
Buna abi,
Dolar olacak, dolar.
buna Diyarbakır'dan iki torba selam şey yapacağım, ekleyeceğim abi, senin tarafına göndereceğim.
Ne ekleyeceğim birader?
Selam abi selam, burada insanlar seni seviyor abi.
Allah Allah. Sen seviyor musun lan harbi?
Vallahi ben de seviyorum abi. Niye sevmiyorum?
Hayır be. Beni seven kitle de yok.
7 yıldır hakkını yeme.
Beni harbiden sen...
Vallahi sen güzel yapıyorsun abi bu işi, vallahi hakkını veriyorsun.
Ne yapıyorum ya kardeşim? Yayın işi mi yani?
Yani abi millete hakkını veriyorsun, hak edene hakkını veriyorsun vallahi. Hak ediler.
Gülsene birader be ya, ne güzel gülüyorsun.
Canlı yayında, canlı yayında abi esip gülüler.
Harbi çok...
<laughs> Sonra karşılarında Canbequit'i görürler. Bir tane esas aldım abi. Bak düşün, ben de o kadar fanımanım, benim de sevenim var, ben de seni seviyorum valla.
Sormadan alıyorsun kardeşim. Yani bir sorsaydın.
Vallahi ne olmuş abi?
Nezaketen yani, anladın mı?
Dizladım.
Hani abiydik, saygıyı bozdun şimdi.
Bizim de nezaketlimiz bu abi.
Saygıyı bozdun. SS aldın.
Abi saygıda kusur ettiyse, saygıda kusur ettiyse
Siler misin kardeşim o son aldığın SS'i?
silerim abi. Sen ayıp etmişsen.
Eyvallah. Paylaşman değil mi burada?
<laughs> WhatsApp'a atayım abi.
Neyse kardeşim.
Akraba görsün sadece.
İyi kardeşim, var mı isteğin?
Yok abim benim. Kendine dikkat et.
Oğlum ben ne kadar kilo almışım ya.
Allah'a emanet.
Ona koyayım. Yanağım katlanıyor lan artık. Şimdi niye böyle büyüyorum? Yeter lan dur. Ona kodum bünyesine bak ya. Saniye başı büyüyorum ha. Sanki hücre gibiyim. Agario gibi ona koyayım. Yeter kanka ya.